Yanlış yolda gittiğinde doğruya çıkmış oldu. Ben de çağırıyorum tabii. Göreyi kazası. Yani Moğollar döneminde ve efendim Danışmentler döneminde buraya kadar Danışmentler sefer yapıyorlar. Burası Göreyi kazası. Moğollar döneminde özellikle Göreyi kazası oluyor. İki kale arasında bulunmuş olduğumuz yer. Hangi kaleler? Efendim Kocahisar Kalesi 4 metre yukarımızda, 3 metre aşağımızda da Eski Hisar Kalesi. Dolayısıyla da bu bulunmuş olduğumuz Göreyi Havzası'nda Mevlevi, Moğollar döneminde yapılan Mevlevi Tekkesi, Mevlevi Zaviyesi var. Şam Tali yolu, yani kervan yolu üzerindeyiz. Burası biraz aşağıda da Ali Rıza Bey'in de dediği gibi efendim kaya sığınakları var. Ali Rıza Bey, kaya sığınakları da muhtemelen tarih öncesi kullanılmıştır. Şimdi gitmiş olduğumuz mağaramızda inşallah gittiğimizde onu sizden almış olacağız. Ulaşmayı arzu ediyoruz. Bu değirmenimizin yanında bir tane de
Ağızlarını tutuyor. Anladın mı? Adam böyle yukarıdan aşağı, yukarıdan taşlar aşağı.
Abi ileride de güzel ya.
Benim de yanlarında.
Ben de içmeyeceğim. Tamam. Depoyla şeyi çekmişler. Onun için o şelale
Burası
maalesef çok üzüldük ama.
Burası değil mi? Evet, hadi gidin bakalım. Evet. Gidin galiba. Hocam güle güle.
Kadılar İnönü Mağarası'ndayız. Efendim öncelikle sizi tanıyalım ve buraya ne amaçla gelindi bugün, onlarla alakalı birkaç cümle söyleyebilir misiniz?
Tabii. Benim ismim Ali Rıza Nal, arkeoloğum ben. Aslında benim buraya ilk geliş amacım 1965'li yıllarda Kılıç Kökten tarafından bazı mağaralar, Paleolitik dönem mağaralarını incelemişti Kılıç Kökten hocamız. Ben aslında onun peşindeydim. Fakat buraya geldiğimizde büyük bir mağara olduğunu bahsetti köylülerimiz. O nedenle içeriye girdik fakat daha önce de girilmemiş bir mağaraydı bunun içi. Sonra dedik ki ya bunu doğru düzgün bir inceletelim, nedir ne değildir bir baktıralım. Ordu Üniversitesi'nde Radyo Televizyon Bölüm Başkanı Mehmet hocamız var, Mehmet Yılmaz hocamız. Mehmet hocamın sağ olsun bir ekip getireceğim dedi. Anadolu Mağara Derneği diye, Bilimi Derneği diye bir dernek vardı. Bu derneği getirdi hocamız. Dün itibariyle Gölköy'deki bazı mağaraları incelediler. Oraları bitirdiler. Aslında bugünkü amacımız bizim burada mağaranın tamamını gezmek değil, bir ön inceleme. Muhtemelen bu ekip daha sonrasında tekrar gelip bu mağarayı ciddi şekilde bir incelemeye tabi tutacaklardır. Tabii bu ön inceleme sonucunda ne elde edeceğiz, ne yapacağız onu bir görmek lazım. Devam etmek gerekir mi? Bununla ilgili bakmak gerekir mi? Hocalarımız ona bir bakacak. Ondan sonra da yapılması gereken turizme açılması gerekiyorsa turizme açılması noktasında bir düşünce oluşabilir. Ya da bakir olarak kalsın da denilebilir. Tabii onların kararını dediğim gibi hocalar.
Hocam öncelikle teşekkür ederiz Ünye Kadılar Köyü mağarasına geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Öncelikle sizi tanıyalım ve girmiş olduğunuz mağara hakkında bilgiler almak istiyoruz şu anda.
Tamam.
Ne gibi şeylerle karşılaştınız?
İsmim Orkun Kuntay Uzel. ASPEG Derneğimizin dönem başkanıyım şu anda. Her iki yılda bir değişiklik oluyor. Dolayısıyla herkes başkan sayılır biz, öyle söyleyeyim. Ortalama 40 ila 60 arası aktif üyemiz var. 2008 yılında kurulduk. Boğaziçi Üniversitesi BÜMAK mezunları, BÜMAK Dağcılık kolundan mezun olan arkadaşlarımızın kurduğu bir dernek normalde. Önce bir grup olarak başlıyor. Açılımımız ASPEG Anadolu Speleoloji Grubu Derneği. Mağaramız güzel başlıyor. Biraz geniş bir ağızla beraber çok ilerleyeceğini düşünüyoruz açıkçası. Ancak biraz ileride, yaklaşık 50 metre içeride ciddi bir darala giriyor. Darala da benim cüssemde bir arkadaşın girememesi yüzünden Deniz Hanım'ı öncelikli gönderdik. Deniz Hanım da oradan sanıyorum 70-80 metre kadar ilerledi.
50-60 metre.
50-60 metre kadar ilerledi. Birkaç dala, kola ayrıldığını gördük mağaranın. Bunları incelemek, keşfetmek için tekrar Cuma günü gelmeyi planlıyoruz.
Merhaba, benim adım Dilek Deniz Duman. Ankara Üniversitesi Biyoloji okuyorum. Ayrıca ASPEG'de üyeyim. Şöyle bir şey, ben çok fazla metre hesabı çok iyi yapamadığımdan dolayı hani tam olarak söyleyemiyorum ama benim <laughs> bence 25 metre ilerledim suyun girdiği yerden. Zaten 3 kol var. Bir suyun girdiği ve ona bağlanan yer, bir de üst tarafa giden yer. Üst tarafa gidip baktım, orada bayağı bir bakındım. Bunlar çökmüş bir tavan olduğundan dolayı ufak ufak aralar var ama bir yere çıkmıyorlar. Sonra suyun geldiği yere bağlanan üst aradan girdim. Orada bir oluşum var. Oluşum suyun geldiği yolu kapatıyor. Oradan aradan daraldan geçtim ve suyu takip etmeye devam ettim. Bir 25 metre falan ilerledikten sonra ayağa kalkabildim. Yani ördek yürüyüşü yaptım çoğunlukla. Ayağa kalktıktan sonra solda sütunlar vardı. Birkaç tane küçük benim boyum kadar oluşum sütun vardı.
Dikip mi sarkık mı?
Burada bu sıra direkt sütun birleşmişler.
Okey. Okey.
Ondan sonra orada ilerlemeye devam ettim. Yarasalar burada uçuşmaya devam ediyorlar. Yukarı doğru birkaç tane oda gördüm ama onlara çıkıp bakmadım. Bizimkiler çünkü beni bekliyordu. İlerleyeyim birazcık daha dedim. Suyu takip ettim. Suyun olduğu yer bu sefer çok daha fazla daralıyor. Bayağı hani böyle suyun içinde böyle sürünmemiz gerekiyor. Oraya girmeden önce...
Bizim oda dediğimiz, ileride başkaları başka bir şey anlatmasınlar. Oda dediğimiz suyun oluşturduğu bir odacık şekli. Yani orası bir insanın yaşadığı falan bir oda değil. Siz benim ne demek istediğimi anladınız. Sonra burada cengaverler gelip burada odada bir şeyler var deyip alt üst etmesinler. Oda dediğimiz suyun oluşturduğu odacık şeklindeki jeolojik yapılar. Onu kastetmek istedim.
Evet, taşların oluşturduğu galeride, odada dediğimiz aslında küçük yerler. Daha fazla ilerlemedim. Yukarı suyun geldiği yöne doğru giden tekrar bir galeri çöküntü taşlı bir alan vardı. Oranın açık olacağını tahmin ediyorum. İçeride yarasalar uçuşuyordu, daralda da yarasalar uçuşuyordu. Arkadaşlarım beni beklediği için aynı şekilde geri döndüm. Bu kadar.
Efendim çok dikkat çekici neler vardı? Örneğin su sarkıtları falan nelere denk geldiniz? Onlar dikkatinizi çekti mi?
Merhaba, ben Engin Selamsız. 2008'den beri Aspek'teyim. Bir ara ara vermemle beraber gene mağaracılığa devam ediyorum. Dediği gibi Deniz Hanım'ın, Deniz arkadaşımızın bir daral vardı. Ben emniyet için ışık ve Deniz'in ses ve ışık koordinasyonunu sağladım bir tık geride duraraktan. Deniz Hanım zaten anlattı. Yani mağara güzel gözüküyor. Eğer oraya geçip bir devam edebilirsek ilerleyen günlerde bir plan daha organize ediyoruz herhalde. Başkanımızın dediğine göre Cuma günü için.
Cuma günü için olabilir.
Ondan sonra daha ayrıntılı bilgi verebiliriz. Mağaralar var. Yani ufak cadı kazanları var ama gördüğünüz gibi çamur çok ve bilek hizasında sular. Hani şu anda suyla ilgili bir sıkıntımız yok. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
Kolaylıklar diliyoruz.
Ya ben işte şimdi
Ya yaptım yaptım da. Aslında aratıyor tabii ister istemez.
Ya tabii, aslında tabii ki de aratır. Yerini asla tutamam.
Yani ya ben niye korktum ki? Cabadaki
Böyle de gidebiliriz.
Islanma.
Böyle gidebiliriz. Efendim öncelikle gelen ekibe teşekkür ediyorum. Her biri birbirinden uzman, yer bilimciler, jeologlar efendim geldiler, inceleme yaptılar. Biz memnun olduk, mutlu olduk. Bize umut verdiler, ümit verdiler. İnşallah buranın bir destinasyon noktası değil, merkezi olacağını artık düşünüyorum, inanıyorum. Çünkü burası geçmişte 1000 yıllık tarihi olan bir yer. Nasıl bir efendim geçmişten bakacak olursak iki kale arasında olan bir alan. 1-2 kilometre, 3 kilometre aşağıda Eskihisar, 3 kilometre, 4 kilometre kadar yukarımızda da Kocahisar, iki kalenin arasında olan bir yer, öncelikle onu söylemek istiyorum. Diğer taraftan hemen sahilde 8 kilometre kadar aşağıda Moğol Limanı var. Yani hatta bu bölgenin Ünye'den de önce, Fatsa'dan da önce ilk liman burası. Yani Niksar'da bağlantılı Moğol Limanı efendim Cöreyi kazası merkezi içinde Moğol Limanı. Buradan efendim Şam Tali yolu var. Kervan yolu buradan geçiyor. Onun için de bu Halim Ağa Camii'nin mevki onun için de çok önemli. Mağara efendim yani hocamız dedi ki biraz önce içeride 35 bin yıllık bir geçmiş olduğunu söyledi. Biz işte 3 bin yıllık, 4 bin yıllıktan bahsederken 35 bin yıllık bir geçmişi olduğunu efendim aşağıdaki kaya sığınaklarının da o dönemde efendim kullanıldığını, çok derin bir geçmiş olduğunu söylediler. İnşallah buranın gelecekte inanç turizmi, dua makamı ve turizmin her çeşidinin burada olacağını düşünüyorum.